Git Roma'dan Dzeko'yu al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi.
Hello, Mr. President. Nice to meet you. Finally, finally, thank you.
Dünyaca ünlü golcü oyuncumuz kendisini 2 yıllığına sarı lacivertli renklerimize bağlayan sözleşmeye imza attı.
Fenerbahçe'nin forveti Serdar Dursunlar olmamalı, Anelkalar olmalı, Ramoslar gelmeli demiştiniz. Edin Dzeko transferi sizi mutlu etti mi? Teşekkür ederim.
Ya, Dzeko iyi oyuncu. İnşallah Fenerbahçe'ye faydalı olur. Şu anda bizim bu konuda bir yorum yapmam benim yanlış olur. Benim o gün orada söylediğim isimler değil. O isimler gibi, o futbolcular gibi futbolcular al dedim ben. Git yoksa bunu al gel demedim yani. Benzema'yı söyledim. Onun gibi oyuncu al. Tamam mı? Yani Benzema'yı al tamam. Ama Benzema gibi oyuncular al esas. Söyledim o yani. Bu inşallah faydalı olacaktır. Bilmiyorum. Yani, takip etmediğim için bir şey söyleyemiyorum. İnşallah başarılı olur.
Bosna Hersekli futbolcumuz kulüp binasında gerçekleştirilen imza töreni öncesinde başkanımız Ali Koç'la bir araya geldi.
What do you say? What do you say? What do you say? What do you say? Nice to meet you. Hello, Mr. President. Nice to meet you. Finally, finally, thank you.
Dünyaca ünlü golcü oyuncumuz daha sonra kendisini 2 yıllığına sarı lacivertli renklerimize bağlayan sözleşmeye imza attı. İmza törenine Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılhan katıldı. Törende Edin Dzeko'nun oğlu da yer aldı. Edin Dzeko, Başkanımız Ali Koç ve çubuklu formamızla objektiflere pozlar verdi. Yeni transferimiz Edin Dzeko duygularını Fenerbahçe televizyonuyla paylaştı.
Yeah, I mean, the first feelings are great. Obviously, I knew that Fenerbahçe is a big club, but coming here, knowing a little bit, seeing everything, now I'm even more convinced that I made the right decision, and I can say that I'm happy and proud that I became a part of this great Fenerbahçe family, and what I can assure and say to everyone that I will give my best every game.
Harika duygular yaşıyorum. Fenerbahçe'nin büyük bir kulüp olduğunu zaten biliyordum. Ancak buraya geldikten sonra geçirdiğim kısa sürede çok doğru bir karar verdiğimi anladım ve sahaya çıkmak için sabırsızlanıyorum. Muhteşem Fenerbahçe ailesinin bir parçası olduğum için mutlu ve gururluyum. Taraftarlarımıza şunu söylemem gerekiyor. Oynayacağımız her maçta ve yapacağımız her antrenmanda elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Edin Dzeko imzanın ardından Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'ne çıktı. Tecrübeli golcü daha sonra futbol takımımızın soyunma odasını gezdi ve objektiflere pozlar verdi.
Edin Dzeko son olarak çıkış tünelinden sahaya geldi ve bir kez daha kameralar karşısına geçti.